Ay selam selam canlarım benim, selam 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 öncüler, bugün birlikte beam N G The Ray oynuyoruz. Ve Patchwing şey götün üstüne tampon gibi durmuyor. O zaman tamponsuz gibi çıkartın. Selam gençler. Bugün birlikte kamyonetimi yeniliyoruz ama eskitiyoruz diyelim. Çünkü rengini falan da kır, kırmızı mı yapsak? Kamyonet bence sarı yapak mı? Dur. Sarı. Seni de bir sarı. <laughs> Al sana sağ salim. <laughs> Bu niye böyle gözüküyor? Ee, videodan kaynaklı, yani kameradan kaynaklı olduğu için sim, simsiyah gözüküyor. Bakın zaten sizin ona beyaz oldu la. <laughs> Hmm. Bu renk iyi oldu. Kaydedeceğim bu arada. Kamyonetime bunları. Ee, bu renk bence iyi oldu da şu renge bakayım, mor oldu. <laughs> İçeride bizimkiler şey açık, arkadaşım hoş geldin izliyor. Yani Tolga Show izliyor. Yeşil. Yeşile bakalım. Kan kırmızısı. Bu iyi. Bu nasıl gençler? Bence simsiyah güzel. Ama bakalım başka renklerine de. Bu renk var. Hala aynı. Bu renk var. Bu da var. Bu renk de var. Bu renk bence gibi gibi iyi gibi gibi. İyi mi gençler? Bence iyi ya. Bu renk güzel. Bu da metalik. Mat olsun amına koyayım. Anladın mı bu ne? Komruk ne? Ne komruğu ya?
Jant rengini de değiştirsek iyi olurdu be. Bu renk güzel oldu. Bu arada kamyonda bu renk yaptım. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Bu boh rengi değil miydi? Ne ara şey oldu? Boh rengi biraz. Sarı değil. Ananın kim? <laughs> O bir yanda aklıma geldi de. Hmm, bu renk bence şu kırmızı nasıl? Bu renk güzel, aynen bu renk güzel. Bu rengi alalım. Aynen bu renk güzel, yakıştı. Şimdi ee, arka tampon. Arka tampon çıksa nasıl durur? Bence çıkmasın, dursun. <laughs> Kaydet, yükle. Bir dakika, daha kaydetmesin. Standart frame. Frame'e basıyoruz burada. Arabaya red diye bir şey. Bu neymiş? Birazcık daha uzunu mu? Uzun kasası mı ne? Değişik bir şey oldu kamyonet. Hatta baya baya bir değişiklik oldu kamyonette. Bence ben eski bir eski, eskisini alayım. Aa, bu arada offroad falan da varmış. Zaten e, biz normalde kullanıyoruz kamyonetimizde. Onları da kullanırız diğer full tank. Vinç, vinç takalım ya. Kamyonette bir vinç olması lazım yani, değil mi? Yani bir kamyonette vinç olması lazım. Vinç'e bak amına. Aa, vinç. Neyse o da dursun. Vinç zaten sallanır. <laughs> Tövbe tövbe o. İnşallah onlar vinçtir. Şuna bak. İnşallah yani inşallah onlar vinçtir. Regular cap. Cap şura mı? Şura aynen.
Arka tampon diyor. Krom. Krom. Başka tampon taktım. Ana, değişik tampon lan bu. Sizce bu tampon mu? Krom tampon mu? Başka bir tane daha var mı? Siyah tampon iyi mi gider bakalım. Aynen, siyah tampon iyi gider bak kamyonetimize. Ön tampona da siyah yapalım. Krom tamponu iyi gitmez. Black zaten. Bunların hepsini black artık. <laughs> Güzel oldu kamyonetimiz. Rengini birazcık Muffle ne? Aa, manifold. Bakalım egzozlara da değiştirebiliyormuşuz. Bu egzoz nasıl? Yandan egzoz. Zaten kamyonetten de öyle. Sport manifold ne demek? Yani o ne? İkili ma ikili manifold mu? İkili manifoldmuş. İkili manifold iyi gitmez bizim. Nereden değiştiriyorduk? Nasıl gençler bu, bu egzoz? Ben pek sevmedim. Neredendi lan? Unuttum amına. Heh, manifold burada. Biz bence bildiğimiz manifold yapalım. Yoksa böyle olmayacak. Bildiğimiz yandan çaklı manifold. Şurada bakın. Şurada manifold. Ee, siyah olduğu için gözükmüyor olabilir. Çok özür dilerim. Şey e... Heh, ışını attırdım ya. O nasıl bir şeydi? Bakın. Şurada manifold da var. Yandan manifold güzel oldu. Yandan çaklı. <laughs> V sekiz motormuş. V sekiz engine. Bunu bir litre altı engine mi yapsak? Gerek yok. Yani. Radyatör sport. Radyatör yenilemeye hiç gerek yok kardeş. Sümpens sim, sim, süper konuşamadım. Offroad süspansiyon diyelim. Nasıl olacak? O ne lan? Ön, ön kalktı bir yanda, ne oldu öne?
Bildiğimiz pansiyon olsun çünkü e, bildiğimiz daha güzel. Rengi de iyi oldu. Aynen, rengi de çok iyi oldu. Sonra front, bu ne? Bunlar ne? Bir dakika. He. Amasörler. Ön amasör. Arka amasörü niye yapmıyoruz kardeş? Dört amasörü niye yapmıyor? Neyse. Lisans. Lisans. Kaforona. Plaka bu. Onda görmüşüm. Bu ne? Paint. Ee, Shelter One. Başka. Rusty. Ton var. Bakalım şunlara. Ranger livery var burada. Park Ranger. Hmm. Bu pek iyi olmadı. on dakika olmuş video olsun. Bu da kamyonetimizi yapmaktan. Rusty ne? Fusti. <laughs> Tövbe estağfurullah, reklam yok. Vay. Böyle mi olsun lan? Değişik. Eski. Eski kamyonetleri severiz bu arada. Ama bakalım daha da neler neler var. Two ton varmış burada. Two ton. Ton, tonluk mu ne bu? Yani altta küçük siyahlıkla falan. Bu mu olsun? Hmm. Two Tone Fighter Flyer galiba. Bu iyi oldu lan. Hakikaten lan bu çok iyi oldu. Tamam. Kaydet yükle diyelim. Dosya adı araba. <laughs> Save. Yükle.
Yani şimdi diğer oyunlara girersem arabamız save'lendi bu arada. Artık kamyonetimiz hazır. Kamyonetimizi artık böyle kullanacağız. Arka, oha, arka ne kadar güzel sallanıyor. Bu arada gençler e, birazcık daha modifiye etmemi istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu kadar da kamyonetimiz. E, yeni arabalar da istiyorsanız, ben, benden yeni arabalar da istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Gerçekten bir önce videolarında daha fazlasını gelmesini istiyorsanız dediğim like like dedim, lütfen atın. La sayısal loto gibi gidiyoruz dedim. Hala atmadınız. Bir dakika. Farı da açayım. Oh. Şu havalılığa bak. Şu kamyonetin güzelliğine bak. Bir de e, rengini de değiştirmemi istiyorsanız e, evet, yorumları ya da e, istiyorsanız like atın, yani isterseniz like atın, atmayın, boş verin. <laughs> Bu size göre, sizin sizin için yani. Ama gerçekten ben de istiyorum sizin like atmanızı falan. Ben sanki kendim kendim izleyiciyim ve e, kendi kendimi izliyor gibi oluyorum. Lütfen bir like atın. İz, görelim bu oyuncu ailesini. Geliyor geliyor, kesin bir adamın biri geliyordur. Heh evet, kimse izlemiyor, like atmıyor diyor. Kesin o da ünlüdür. Bize gene geçiriyordur. Lütfen Oyuncu Zafer ailesi, bize bir like atın. Abone olun lütfen. Şu abone bir çoğaltalım. Çoğaltıyoruz, geri azalıyor. Lütfen. Bu oyuncak değil. Bu bir kanaldır. Bu oyuncak değildir. Bu da bir kamu spotu. <laughs>